Göklerden gelen bilgilere göre İran'ın Kerman şehrinde bir zamanlar ejderhaya benzer bir kedi yaşarmış. Keskin gözlü bu kedi bir aslan gibi avlanırmış ve bu kedinin insanı hayran bırakan gözleri, uzun bıyıkları ve sivri dişleri varmış. Vücudu davul gibi gergin, tüyleri gelincik derisi gibi güzelmiş. Ne yeni evlenmiş gelinler ne de misafirlerinin mutlu yüzlerini gören misafirperver ev sahipleri. Bu kediden daha mutlusu yokmuş. Bu kedi dostların arasında yaşarmış. En yakın arkadaşları saplı tencere, bardak, avludaki sütlük ve örtüsü serilmiş yemek masasıymış. Bir gün şarap mahzeninin açık olduğunu gören kedi bir fare yakalamak umuduyla neşeyle mahzene dalmış ve bir şarap şişesinin arkasına saklanmış. O anda duvardaki delikten koşarak bir fare çıkmış. Çabucak şişeye tırmanmış, kafasını sokmuş ve o kadar hızlı, o kadar çabuk şarap içmiş ki oracıkta sarhoş olmuş. Komik komik konuşmaya başlamış ve bir aslan kadar cesur olduğunu sanmış. "Nerede o kedi?" diye bağırmış fare. "Bıktım artık o kediden. Gelsin de savaştaymış gibi koparıvereyim kafasını. Karşımda kedi göreceğime köpek göreyim daha iyi." Bunu duyan kedi öfkeyle dişlerini sıkmış. Gözün bile görmeyeceği bir hızla yerinden fırlamış, fareyi pençeleriyle yakalamış ve "Seni küçük fare, hadi koparsana kafamı şimdi," demiş. "Hizmetinizdeyim," diye yanıtlamış fare. "Günahımı bağışlayın, sarhoş olmuşum, kölenizim, kulağı delik, sırtı boyunduruklu kölenizim." "Amma çok yalan söyledin," diye yanıtlamış kedi. "Senin kadar yalancısını hayatımda görmedim. Dediklerinin hepsini duydum. Şimdi günahının cezasını canınla ödeyeceksin. Ölü köpeklerden daha ölü yapacağım seni." Böylece kedi fareyi öldürüp yemiş. Ama daha sonra yaptığından pişman olmuş. Camiye koşmuş. Ellerine su döküp inananların namaz saatinde yaptığı gibi abdest almış. Sonra İranlıların kutsal kitabındaki güzel, güzel ayeti Allah'a okumaya başlamış. Bu vesileyle tövbe etmiş. "Pişman oldum. Bir daha hiçbir farenin etini dişlerimle parçalamayacağım. Fakirlere sadaka vereceğim. Günahımı bağışla büyük bağışlayıcı. Sana geldim. Acıyla diz çöktüm." Bunu o kadar içten, o kadar çok tekrarlamış ki kendisi de yürekten inanmış ve üzüntüden ağlamış. O sırada minberin arkasında küçük bir fare varmış.
Kedinin ettiği yemini duyunca bu güzel ama şaşırtıcı haberi hemen diğer farelere ulaştırmış. Kedinin nasıl gerçek bir Müslüman olduğunu, onun camide nasıl ağlayıp sızladığını nefes bile almadan anlatmış ve kedinin "Ah dünyaların yaratıcısı, günah işledim, günahımı bağışla" diye yakardığını anlatmış. Sonra fare elinde bir tesbih bile tutan bu kedinin gerçekten pişman olduğunu söylemiş. Bu heyecanlı haberi duyan fareler çok sevinmiş, cümbüş yapmışlar. Her biri köyün ileri gelenlerden olan 7 fare ayağa kalkmış ve kedinin sonunda gerçek inananların arasına katılmasına şükretmişler. Fareler "Yaşasın, yaşasın" diye bağırıp dans etmişler. Neşeyle kırmızı ve beyaz şarap içmişler. İki tanesi zilleri çalıyor, iki tanesi ellerinde çalparalarla oynuyor, iki tanesi şarkı söylüyormuş. Bir tanesi üstünde güzel yemekler olan bir tepsiyi sırtında taşıyor, herkes tepsiden yemek yiyormuş. Bazıları nargile içiyor, bazıları palyaçoluk yapıyor, diğerleri çalgılarını çalıyormuş. Bu eğlencelerden birkaç gün sonra farelerin kralı tüm fareleri toplayıp "Dostlarım, herkes kediye değerli hediyeler getirsin" demiş. Fareler etrafa dağılıp kedi için hediyeler aramaya başlamışlar. Kısa süre sonra her biri ellerinde krallara yakışır hediyelerle geri dönmüşler. İçlerinden bir tanesi bir şişe şarap, diğeri ise bir tabak üzüm getirmiş. Diğerleri ellerinde tuzlu fıstıklar, kavun çekirdekleri, peynir kalıpları, çubuklu şekerler, antep fıstıkları, küçük pastalar, limon suları, Hint eşarpları, şapkalar, şallar vesaire birçok hediyeyle geri dönmüşler. Fareler hediyeleri dikkatlice kedilerin kralına getirmişler. Kralın huzurunda saygıyla alınları yere değene kadar eğilmiş ve onu selamlamışlar. "Ah efendim, kurtarıcımız, size değerli hediyeler getirdik. Lütfen kabul buyurun" demişler. Kedi kendi kendine, "İnançlı bir Müslüman olduğum için ödüllendirildim. Çok aç kaldım ama bugün bana bu nimetler geldi. Ne zamandır orucumu bozmadım. Belli ki Allah benden memnun" diye düşünmüş. Kedi daha sonra farelere dönmüş. Onlara "Dostlarım" diye hitap etmiş ve daha yakına gelmelerini söylemiş. Fareler titreyerek yaklaşmışlar. O kadar korkmuşlar ki ne yaptıklarını anlamamışlar bile. Yaklaştıklarında ise kedi aniden üzerlerine atlamış. Kedi köyün ileri gelen farelerinden 5 tanesini yakalamış. 2 tanesini ön pençeleriyle, 2 tanesini arka pençeleriyle, bir tanesini de ağzıyla. Diğer fareler hayatlarını zor kurtarmışlar.
Fareler öldürülen kardeşlerinden birini getirerek kötü haberi diğer farelere taşımışlar. Ne duruyorsunuz fareler? Kafalarınızı toza bulayın, yas tutun. Zalim kedi masum yoldaşlarımızdan beşini dişleriyle, pençeleriyle yakalayıp öldürdü demişler. Fareler 5 gün boyunca yas kıyafetleri giymiş, başlarını toza bulamışlar. Daha sonra kendi aralarında gidip kralımıza farelerin başına gelen bu felaketi anlatmalıyız, bu musibeti haber vermeliyiz diye konuşmuşlar. Bunun üzerine hepsi ayağa kalkmış. Acıyla yola çıkmışlar. İçlerinden biri boğuk sesli davulu, biri ağır ağır çanı çalıyormuş. Hepsinin boynunda örtüler varmış. Gözyaşları bıyıklarından aşağı süzülüyormuş. Oraya vardıklarında kral tahtında oturuyormuş. Fareler saygılarını sunarak demişler ki, Efendimiz, biz sizin kullarınız. Kedi peygamberin yoluna girince bize zalimlik etti. Daha önce senede ancak birimizi yakalamak isterdi. Şimdi Müslüman olduğundan beri iştah o kadar artmış ki beşimiz de ancak doyabildi. Bunun üzerine kral o kadar büyük bir öfkeye kapılmış ki kaynayan bir tencereye dönmüş adeta. Ama fare heyetine karşı çok nazik konuşmuş. Onları misafirleri olarak ağırlamış ve kediye öyle bir ceza vereceğim ki bütün dünyaya haberi yayılacak diye yemin etmiş. Farelerin acısını gören kral, ölen farenin görkemli bir törenle gömülmesini emretmiş. Ölen fare sanki kraliyet ailesindenmiş gibi bir hafta boyunca ağıtlar yakılmış. Lezzetli şekerlemeler hazırlanmış. Bunları sepetlere koyup yaşlı gözlerle mezara taşımışlar. Cenazeden sonra kral ordusunun belli bir günde şehrin etrafında alabildiğine uzanan büyük kumlu ovalarda toplanmasını emretmiş. Daha sonra onlara şöyle demiş: Askerlerim, yiğitlerim, kedi vatandaşlarımıza kötü davrandı. O bir kafir ve kötü kalpli, doğuştan vahşi. Kervan şehrine gidip onunla savaşmalıyız. Böylece 330 bin fare kılıçlarıyla, silahlarıyla, mızraklarıyla, ellerinde cesurca dalgalanan bayrakları ve sancaklarıyla yola çıkmışlar. Çölden geçmekte olan bir Arap, kendini hızla ilerleyen bir devenin üzerinde uzun bir direkle dengede tutarak bu büyük ordunun geçişini izlemiş ve o kadar şaşırmış ki dengesini kaybedip düşmüş. Farelerin birkaç alayı adamın düşüşü yüzünden yerlerinden sıçramışlar. Ama hiçbir şey onları korkutmamış, yollarına devam etmişler.
Ordu savaşa hazır olduğunda kral tekrar konuşmuş. Yiğitlerim, kediye bir elçi göndermeliyiz. Yetenekli, tedbirli, güzel konuşan bir elçi olmalı bu. Farelerin hepsi birazdan bağırmışlar. Kralın emri yerine gelecek, başımızın üstüne. Bilgili ve konuşmasını iyi bilen bir fare varmış. Bir köyün yöneticisiymiş. Kral bu farenin Kerman şehrindeki kediye elçi olarak gitmesini emretmiş. Daha adı kralın ağzından çıkmadan bu fare en öne fırlamış ve çöl rüzgarı gibi bir hızla yola çıkmış. Kedinin önünde cesurca dikilmiş ve demiş ki, buraya farelerin kralının elçisi olarak geldim. Acı ve yorgunluktan belim büküldü. Şunu bil ki efendim sana savaş açmaya kararlı. Buraya ordusuyla senin kafanı koparmaya geldi. Kedi kükreyerek cevap vermiş. Git kralına söyle, toz yuttururum ona. Canım istemedikçe bu şehirden çıkmam. Daha sonra güneşin kenti Horasan'dan Kerman'a savaşçı ve avcı kediler çağırmak için ulaklar göndermiş. Ordusu hazır olduğunda kedilerin kralı ilerleme emri vermiş. Bir sonraki gün kendisinin de gelip onlarla savaşacağına söz vermiş. Her biri aç, bir kaplan gibi olan kediler at üstünde yola çıkmışlar. Dişlerine kadar silahlı, öfkeyle kaynayan fareler de küheylanlarına binmişler. Allah Allah diye bağıran ordular kınlarından çıkardıkları kılıçlarıyla birbirlerinin üstüne at sürmüşler. O kadar çok kedi ve fare ölmüş ki atların ayaklarını koyacakları yer kalmamış. Kediler cesurca dövüşmüşler, acımasız saldırılarıyla farelerin ilk savunma hattını kırmışlar. Bu hattın gerisinde birçok amir ve şef öldürülmüş. Fareler savaşı kaybettiklerini düşünerek, "Yiğitler, başlarınızı toza bulayın" diye ağlayıp bağırarak geri çekilmeye başlamışlar. Fakat daha sonra yeniden toplanmışlar. Peşlerinden gelenlerle beraber kedi ordusunun sağ kanadına Allah Allah nidalarıyla saldırmışlar. Savaşın en zorlu anında atlı bir fare kedilerin kralını mızrakla vurmuş. Kral da bayılıp yere düşmüş. Kedilerin kralı daha ayağa kalkmadan fare üzerine atlamış ve onu farelerin kralına esir olarak götürmüş. Kediler o gün yenilmiş ve kasvetli bir şekilde Kerman şehrine geri çekilmişler. Kediyi sıkıca bağlayan fareler bilinci kapanana kadar onu dövmüşler. Ovada davul sesleri ve sevinç çığlıkları birbirine karışmış. Daha sonra farelerin kralı tahtına oturmuş ve kedinin huzuruna getirilmesini emretmiş. "Hain," demiş kral. "Neden yedin ordumu? Şimdi farelerin kralının diyeceklerini dinle."
Kedi korkuyla kafasını kaldırmış, sessizce beklemiş. Birkaç dakika sonra "Kölenizim, ölene kadar" demiş. Kral cevap vermiş. "Şu kara suratlıyı idam edileceği yere götürün. Kendim gelip öldüreceğim onu. Katlettiği yoldaşlarımın intikamını alacağım." Kral filine binmiş, muhafızları gururla önünden yürüyorlarmış. Elleri bağlı olan kedi ağlamaya devam ediyormuş. İdam yerine gelip kedinin henüz idam edilmediğini görünce kral öfkeyle cellada dönmüş. "Bu mahkum neden hala hayatta? Asın hemen" demiş. O esnada şehirden dört nala bir atlı gelmiş. Krala yalvararak "Bu aciz kediyi affedin. Gelecekte bize zarar vermeyecek" demiş. Ancak kral bu yakarışlara kulak asmamış. Kedinin bir an önce öldürülmesini emretmiş. Fareler emri uygulamakta tereddüt etmişler. Bu durum tabii ki kralı çok kızdırmış. "Aptal fareler" diye bağırmış. "Hepiniz bu kediye acıyorsunuz. Sizi tekrar katletsin diye mi?" Atlıları gören kedinin cesareti yerine gelmiş. Bir sıçrayışta avlanan bir kaplan gibi ileri atılmış, bağlarını koparmış ve beş talihsiz fareyi yakalamış. Dehşete düşen diğer fareler sağa sola kaçmaya başlamışlar. Bir yandan çığlık çığlığa bağırıyorlarmış. "Allah Allah! Vurun şunu! Rüstem'in savaşta düşmanlarına yaptığı gibi kesin kafasını!" Farelerin kralı olanları gördüğünde bayılmış. Bunun üzerine kedi onun üstüne atlamış, tacını çekip çıkarmış. İpi kafasına dolamış ve kralı asmış. Kral oracıkta ölmüş. Kedi daha sonra oraya buraya koşmaya başlamış. Farelerin ordusu bozguna uğrayana kadar onları yakalamış, öldürmüş ve paramparça etmiş. Onun karşısına çıkacak tek bir fare bile kalmamış.